Arkadaşlar herkese merhaba. İddaateam olarak bu hafta sonu sizler için müthiş maçlar çıkarttık. Öyle bir iki tane maç değil. Toplam seksen iki maçın analizine baktık, inceledik ve sizler için güvendiğimiz tahminleri editör seçimlerinde paylaştık arkadaşlar. Bu tahminlerin ne olduğunu görmek istiyorsanız web sitemize tamamen ücretsiz üye olup tüm sitenin e, paylaştığımız kuponlardan, e, maç tahminlerinden yararlanabilirsiniz. Aynı zamanda toplam yirmi dört tane ligin takım istatistik karşılaştırmalarını siz kendiniz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Takım istatistik karşılaştırmasının ne olduğunu bilmeyen arkadaşlar için ufak bir örnek göstereyim. Buradaki yirmi dört tane ligin aynen bu şekilde <clears throat> internet ortamında hazırladığımız programda maç tahminlerini görebilirsiniz arkadaşlar. Tamamen ücretsizdir. Burada tek yapmanız gereken buradan istediğiniz maçları seçip e, tahminlerini görmenizdir. Bu program başka bir yerde bulma şansınız yok. Onu sö- önceden söyleyeyim. Programın ne olduğunu bilen arkadaşlar var. Bilmeyenler için izah ediyorum. Program takımların istatistiklerini tutup bizlere istatistiklerde öne çıkan tahminleri sunan bir program arkadaşlar. Aynı zamanda takımların istatistiklerini tek bir sayfada görebileceğiniz bütün istatistikleri vardır burada arkadaşlar. Onun dışında biz yirmi dört tane ligi bu hafta sonu sizin için inceledik ve kendi tahminlerimizi seksen iki tane maç tahminini sizler için paylaştık. Tek yapmanız gereken web sitemize ücretsiz üye olup bütün imkanlardan faydalanmaktır arkadaşlar. Hiçbir grubumuz yok. Paralı, ücretli grubumuz yok. Sizlerden tek bir isteğimiz var. YouTube kanalımıza abone olmanız. Aboneye ihtiyacımız var. Sizin desteğinize ihtiyacımız var. Onun dışında dediğim gibi web sitemize üye olup bütün maçların analizlerini, yirmi dört tane ligin bütün maçlarının analizlerine tek tek bakabilirsiniz. Herkese bol şans diliyorum. Umarım güzel bir hafta sonu geçiririz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.